Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PlayStation kodu ile oynanılan oyunlarımı göstereceğim size. Bugün savaş oyunları, maç oyunları ve aksiyon araba oyunlarını size göstereceğim. İlk araba oyunlarından başlıyoruz. İlk şöyle bir araba oyunumuz vardır. Arkadaşlar, bu oyunun adı Gran Turbo 6. Bu gitti. Arkadaşlar, bu da böyle ona benzer bir şey. Bu da Gran Turbo 5. Onun bir alçak modeli. Bu araba yarışı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi gerçek adamlar değil, animasyon adamlar gibi bir adamlarla yarış yapılıyor bundan. Bu da bildiğiniz gibi normal araba yarışları. Resmindeki araba şu an unuttum arkadaşlar. Şurada arkasında şu arabaları gösteriyor şu an. Bu araba, bu arabanın içi şurada. Şimdi aksiyonlara geçelim. İlk Disney Channel'la ilgili bir oyunumuz var burada. Minecraft'ımız var. Minecraft. Uzay kedileri böyle. Kaykaylan yolun sonuna geçme oyunu bu var. Şimdi maça başlayalım, maç. Arkadaşlar, bir de animasyon olarak bu vardı Disney Channel oyunları. Şimdi maçlardan bir futbol oyunu. Arkadaşlar, bu bir kişilik. Bu iki kişilik bir futbol oyunu arkadaşlar bu. Bu arkadaşlar futbol değil, ok atıyor bu. Ok atma yarışı. İki kişilik değil. Bu tek kişilik bir maç kaseti bu. Bu da onunkinin bir eski kaseti. Birbirlerine benziyorlar. İkisi de tek kişilik. Arkadaşlar, bu iki kişilik maç kaseti. Şimdi silah oyunlarımıza geçelim. Silah oyunlarımıza bir savaşımız. Böyle. Savaş. Call of Duty. Burada. Eskisi. Call of Duty yenisi. Burada bir robot adamlar ile bir silah savaşı oyunumuz var.
Burada bir adam bir yere saklanıp başka bir hırsızı bulup vurmaya çalışıyor. Bu korku ve şiddet. O yüzden silah olan yerlerine koydum. Sıra en güzel ama en güzel oyunumuza geldik arkadaşlar. Ne diyeceksiniz? GTA 5. Burada bir GTA 5'imiz var. <laughs> Arkadaşlar, GTA 5 paralı ama siz de çok şaşırmış olamaz mısınız? Gerçek GTA 5. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu oyun kasetlerimi size gösterdim. Zaten göstermeyi bekliyordum arkadaşlar. Videomuzun sonundayız. Herkese görüşürüz.